Hazır mıyız? Hazırız. Şimdi hadi. Gece gibi gönlüm aydınlanır bir gün vicdan be.
I take you to the candy shop.
Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Make the ground shake.
Hasan dana yağmış kar, altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular.
我冇得救啦，救唔
Gelse bom bom.
3 numara bırak ya drop'u, ben alayım. Ben güzel oynuyorum. Groza'yı bana ver. Bende Groza'nın mermisi var. Şerefsiz 3 numara. Şerefsiz 3 numara ya. Groza'yı aldı. İstiyordum, bende mermisi vardı.
Benim aşkım XXX, kaç kaç güzelim kaç benden kaç.
My God.
Son pişman ne yarar?
Enemies ahead!
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop. Touch it.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.